Herkese merhabalar. Bugün sizlere kadayıflı muhallebi tatlısıyla geldim. İftardan sonrasında yiyebileceğiniz en hafif ve en lezzetli tatlılardan bir tanesi. Ben bunu böyle borcamda hazırladım. Daha sonradan dilimleyip porsiyonluk bir şekilde kesip yiyebileceğiniz basit ve lezzetli bir tatlı. Hemen hazırlanışına geçiyoruz. Burada 200 gram hazır kavrulmuş kadayıfım var. Üzerine 4 yemek kaşığı toz şeker ekledim. Ve 1 yemek kaşığı da tereyağı ekliyorum. Bir de 1 çay bardağına yakın kıyılmış ceviz ekleyeceğim. Bunları böyle güzelce bir karıştırıp birkaç dakika boyunca kavuracağım. Eğer kavrulmuş kadayıf kullanmayacaksanız taze kadayıfı alıp küçük küçük kestikten sonra bir tavaya alıp güzelce bir kavurun ya da fırında da kavurabilirsiniz. İyice kavurduktan sonra bu eklediğim malzemeleri ekleyebilirsiniz. Tereyağım ve şekerim eridiğinde tavanın altını artık kapatabilirsiniz. Şimdi malzemelerimizin hepsi güzelce bir karıştı. Şimdi tavanın altını kapatacağım. Yeter. Ve kadayıflarımın bir kısmını şöyle kullanacağım. Borcamın içerisine alıyorum. Bu alt tabanı olacak. Alt tabanı için yarısını ekleyeceğim. Geri kalan yarısını da üzeri için kullanacağız. Yarısını borcama aldıktan sonra düzeltiyoruz. Kaşıkla düzelttikten sonra ben böyle üzerinden bardakla geçtim. İyice bir bastırdım. Düz bir zemin oluşturdum yani. Şimdi muhallebimizi hazırlayalım. Burada 1 litre sütüm var. Sütün içerisine 1 çay bardağı toz şeker ekledim. Ve şimdi 3 yemek kaşığı nişasta ekliyorum. Mısır veya buğday hiç fark etmiyor. Hangisi varsa kullanabilirsiniz. Ununu ekleyeceğim şimdi. 4 yemek kaşığı da un ekledim. Malzemelerimizi güzelce bir karıştıralım. Şimdilik bu kadar. Ve ocağın üstüne alalım. Kaynayıp fokurdayıncaya kadar devamlı karıştırmanız gerekiyor. Biliyorsunuz tüm muhallebilerde böyle. Karıştırmayı bıraktığınızda dibi tutabilir. Onun için devamlı karıştırıyorsunuz. Şimdiden böyle kıvam almaya başladı. Kaynamasını bekliyorum. Kaynadığında tamam demektir. Fokurdamaya başladı. Şimdi ocağın altını kapatabiliriz. Ocağın altını kapattım. Ocaktan aldım. Şimdi içerisine bir paket vanilya ekleyeceğim.
Bu arada vanilyayı ekledikten sonra biraz soğumaya bırakacağım. En azından tam soğutmasam da biraz böyle ılık hale gelecek. İlk sıcaklığı falan çıksın, böyle ılık hale gelsin. Çünkü içerisine krema ekleyeceğim. Çok sıcak bir şekilde eklememeniz gerekiyor. Vaktiniz varsa iyice soğutun, yoksa benim gibi böyle ılık bir şekilde de kullanabilirsiniz. Bir paket yani 200 milimlik kremamı ekliyorum tamamını. Bu krema gerçekten muhallebimize çok güzel bir lezzet verecektir. Kesinlikle kullanmanızı öneririm. Sade muhallebi yaptık biliyorsunuz. Şimdi sade muhallebimizin içerisine krema ekleyip onu daha lezzetli hale getiriyoruz. Krema, hatta krem şanti varsa ekstra onu da kullanabilirsiniz. Çok değişik bir lezzet veriyor. Çok daha lezzetli bir hale geliyor. Şimdi kremam hazır. Borcamıma dökmüş olduğum kadayıfların üzerine dökeceğim. Bu arada bunu porsiyonluk bir şekilde de hazırlayabilirsiniz. Önceki videolarımda vardı, böyle porsiyonluk bir şekilde kuplarda hazırlamıştık. Bu şekilde isterseniz direkt borcamda da hepsini hazırlayabilirsiniz. Artık tercih size kalmış. Muhallebimi iyice döküp düzelttikten sonra kalan kadayıfların hepsini üzerine serpiştiriyoruz. Tüm her tarafına gelecek şekilde düzelteceğiz birazdan. İyice düzelttikten sonra şimdi vaktiniz varsa mutlaka bir gün boyunca buzdolabında bekletiyorsunuz. Vaktiniz yoksa eğer bunu böyle gündüzden yapın. İftardan sonrasına kadar böyle beklesin. Çünkü bekledikçe muhallebisi koyulaşacak, katılaşacak, böyle kalıp gibi olacaktır. Çok fazla bekletmezseniz böyle iyice kendini tutmadan böyle cıvık bir şekilde muhallebisini yemiş olacaksınız. Yani yerken bir sorun olmayacak ama böyle porsiyonluk olarak keseceğimiz için böyle tam böyle kalıp gibi çıkmayabilir. Onun için mutlaka bekletmenizi tavsiye ederim. Ben şimdi videoyu çabuk bitirmek için çok fazla beklemedim. 2-3 saat kadar bekledim sadece. Mümkünse bir gün beklemenizi tavsiye ederim ama. Biraz bekledikten sonra şimdi görüyorsunuz böyle dilimlere ayırıyorum. Dilimlere ayırdıktan sonra şöyle tatlımı çıkartıyorum. Bu arada benim dilimlerim bayağı böyle büyük oldu. Keserken biraz daha küçültebilirsiniz. Bu şekilde servis tabağımıza alıyoruz. Görüyorsunuz çok fazla beklemediğimiz için tam böyle kalıp gibi olmadı. Yani onun için dedim ya bir gün mutlaka bekleyin diye. Daha böyle kalıp gibi keskin kenarlı bir tatlı olmasını istiyorsanız, yani dağılmadan güzel bir şekilde kalıp gibi çıkmasını istiyorsanız mutlaka bir gün bekleyin.
Ve tatlımın son hali de böyle gerçekten çok lezzetli oldu. Mutlaka denemenizi öneririm. Çok hafif, sizi böyle çok yormayacak ve çok lezzetli bir tatlı. Özellikle böyle iftardan sonra böyle insanın canı böyle tatlı istiyor ya. Tam da ona uygun bir tatlı oldu. Şimdilik benden bu kadar. Deneyenlere kolay gelsin. Bu arada videomu eğer buraya kadar izlediyseniz daha çok kişiye ulaşabilmesi için videoyu paylaşmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone ol butonuna basıp bildirim zilini açmayı unutmayın. Yorumlar kısmına aklınıza takılan herhangi bir şey varsa yazabilirsiniz. Hoşça kalın.